Evet, herkese merhabalar. Japonya seyahatim devam ediyor. Bugün Nara'ya geldik. Osaka'dan günübirlik bir plan yaptık biz. Yarım gün Nara, yarım gün Kobe için. Akşam Kobe eti yemeye gideceğiz. Bu iki şehri de tek video olarak yapmaya karar verdim. Yani videolar çünkü kısa kısa olsun istiyorum ve biraz daha detaylı olsun. Şimdi Osaka'da konaklıyorduk. Osaka'dan Nara veya Kyoto'dan Nara'ya gelmek çok kolay aslında. 30-35 dakika gibi ya da bir saate yakın bir sürede yürüme süreleri dahil gelebilirsiniz. O yüzden de biz günübirlik bir plan yaptık. Çünkü görmek istediğimiz şeyler, yani Nara'da bu Deer Park ve bir mochi döven meşhur bir yer var. Şimdi oraya gidiyoruz zaten. Bunlardan ibaret gibi. Nara çünkü küçük bir yer. Kobe de çok büyük bir yer değil ama deniz kenarı. Akşamüstü de orada olacağız. Evet, yer burası. Japonya'da her yerde olduğu üzere gene uzun bir sırası var. Bir sürü turist bu adamları izlemeye geldi şu an. Şimdi tabii döven dayıları bekliyoruz. Ama şu an bir dövme işlemi yapılmıyor. Şimdi bekleyip meşhur mochimizi aldık. Deneyeceğim. Bence mochi çok benlik bir şey değil. Fena değil ama ben bayılmadım. Evet, girişi burada. Ufaktan şimdi giriş kapısından içeri gireceğiz. Evet, içeri girdikten sonra geyikler nerede diye çok uğraşmanıza gerek yok. Her yerde böyle sürü halinde takılıyorlar. Mamalarını nereden bulacağız diye uğraşmanız lazım. Bizdeki gibi böyle içeride satan adamlar falan vardır diye düşünmüştüm ama öyle bir şey yokmuş. Dışarıdan kraker de getirmeyin diyorlar. Şimdi bunu satan yerler varmış. Oraya gidiyorum. Biraz bu kraker bisküvilerden alıp geri döneceğim. Bayağı ışıkların yanında bile böyle bir sürü geyik var. Abi şu an tabii <laughs> fazla ilgiden bıkmış. Evet, bisküvilerden buldum. Onlu yapmışlar. 200 yenden satıyorlar. Ben 1000 yenlik aldım. Şimdi video falan çekeriz. Rahat rahat yedirelim hayvanları diye. Yani yaklaşık 1000 yende ne kadar yapıyor? 200 lira falan. Gel bakalım.
Oldu mu? Ya bunu tek tek de ver. Bu biraz şey. <laughs> Öpüşeceğiz. Tamam, yani insanlardan yemeye alışmışlar ama yine de hala çok evcil değiller, sevdirmiyorlar kendilerini. Yani korkutmadan yaklaşmaya çalışıyorum, almıyor.
Tadı nasıl?
Tadı saman gibi. Evet, şimdi bugün başıma gelen bir şeyden bahsedeyim. Parkı gezerken. Dünden beridir bir bademciğimin de böyle bir şişlik hissediyordum. Özellikle dün gece bayağı şişti ve uykumu kaçırdı, yani rahatsız oldum. O yüzden de işte ilaç ve eczaneden nasıl bir şey çözebiliriz diye baktık. Hastaneye gitmek gerekiyor antibiyotik için. Genelde yanımızda ilaç taşıyoruz ama şu anda işte Aferin Fort veya o tarz bir şeyimiz yoktu yanımızda. O yüzden burada kozmetikçiler var. Bir eczane bulduk ama eczaneci reçete olmadan ben hiçbir şey veremem dedi. Ve bizi bu kozmetikçi dükkanlarına yönlendirdi. Orada da içinde parasetamol ve ibuprofen olan bu tarz şeyleri bastıracak ilaç bakmaya başladık. Öneri olarak söylemiyorum ama ben bu Eve Mar ile şu Tylenol'u bulabildim. Bunlarda o söylediğimiz içerikler var. O yüzden bunların işe yarayacağını düşünüyoruz. Şu anda da fena gelmedi ama tabii öneri olmamakla birlikte aklınızda olması açısından söylüyorum. Çünkü herkes İngilizce konuşamıyor ve bulmak zor olabiliyor. Bilginiz olsun. Yine burada böyle bir tori var. Kyoto videosunda izleyenler görür. Orada Fushimi Inari Tapınağı'nda travma yaşadık bunlardan dolayı. O yüzden <laughs> biraz stres oldum. Parkın içinden yukarı çıkınca bir başka Shintoist Tapınağa geldik. Yani burayla alakalı plan yapmamıştık ama gelmişken göreceğiz. Evet, turumuzu tamamladık. Şimdi Kobe'ye yaklaşık 1,5 saatlik bir yolumuz olacak. O yüzden yola çıkmadan önce biraz Nara'nın içinde görmek üzere şehir merkezine gidiyoruz. Evet, sabahtan beri geziyoruz. Orman, koca bir ormanın içinde. Ne bir çöp, ne bir şişe, ne bir bira şişesi. Yani bu bisküvilerin kağıtlarını bile yerde bulamazsınız. Ve şu an dünyadan akın akın turistler burada. Bu hayvanların tamamı da barış içinde, kimseden korkmadan burada barınıyorlar. Umarım anlatabilmişimdir.
Evet, Nara'daki turumuzu tamamladık. Burası tabii Tokyo ile Kyoto ile falan ya da Osaka ile kıyaslanamayacak şekilde bir kasaba, küçük bir yer. Buradaki görülmesi gerekenler listemizde Nara Parkı vardı. Bu Mochici amca vardı. Onları da tamamladık. Bir gün geçirilebilecek bir yer. Çok fazla gene tapınak var vesaire, mağazalara girebilirsiniz. Ama biz sadece görülecek yerlerini görüp Kobe'ye geçmeyi tercih etmiştik. Bu şekilde planladığınız zaman da öğleden önce gelecek şekilde planlarsanız planınızı bizim gibi tamamlayabilirsiniz. Tatlı bir yerdi. Şimdi Kobe'ye doğru geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Kobe'ye ulaştık. Bu JR hızlı tren hattıyla normalde 1,5 saat gelmemiz gerekirken bir hata yapıp Kyoto'ya çıkıp oradan buraya gelmek durumunda kaldık. Bir 2 saat falan sürdü. Ama sorun yok. Şu an Kobe'deyiz. Bir Kobe eti yiyeceğiz tabii ki de. Önceden rezervasyon yaptırmıştık. Yani Japonya'da söyleyebileceğim şey tabii rezervasyon bazı yerler için yaptırmak zorundasınız ama rezervasyon yaptırmadan da her köşe başında, her ara sokakta istediğiniz yemeği yiyebileceğiniz yerlerde bulabiliyorsunuz. O yüzden tabii biz bilmediğimiz için yaptırdık gene, ne olur ne olmaz. Şimdi Kobe eti yiyeceğimiz yere doğru gidiyoruz. Yani şimdilik böyle etrafa bakarak söyleyebileceğim de Kobe de yine büyük bir şehir. Yani Osaka'nın bir küçüğü gibi duruyor şu an. Ama bu hesaba göre Tokyo, Osaka ve Kobe ile kıyasla Kyoto bayağı bir kasaba gibi yani. Şimdilik bu şekilde söyleyebilirim. Evet, bu geldiğimiz bir teppanyaki restoranı. Yani burada şef önümüzdeki ızgarada pişirecek. Biz de oradan yiyeceğiz. Hani görsel tarafı da yüksek olan bir tarzda restoran. İlk defa deneyimleyeceğiz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Ama Kobe etinden beklentim çok yüksek. Bir et delisi olarak. O yüzden bakalım. Şimdi yemeklerimizi menüden seçtik. Tabii Kobe eti olduğu için bayağı pahalı gibi ama Türkiye'deki gene bir iyi restoranlarda yiyeceğiniz yemeğe göre kıyaslarsanız yine aslında çok yüksek olmuyor. Burada da sipariş edeceğiniz etin aşağı yukarı boyunu gösteren bir maket yapmışlar. Biz 120 gramlık bir et, 180 gramlık da bir diğer et söyledik. Bakalım nasıl bir şeyler gelecek. İki parça da sushi söyledik. Evet, şefimiz etleri getirdi ve ödülle fotoğraf çekinmemiz için bize bir alan bıraktı. <laughs> Önce sushi'miz geldi.
ございます。
Şimdi puanlamaları üstüne yaparak ilerleyeceğiz.
Evet, malum bu et pişirirken etinin önemli kısmı yağlı olması. Burada da gayet zaten Kobe etinin özelliği şu marble görüntüsü dedikleri yüksek yağlı görüntü. Fena etler seçmemişiz. Allah, mükemmel bir mühür. Resmen şov. Şimdi etleri mühürledikten sonra etlerle sebzeleri kenara aldı. Şu anda da tabaklarımızı hazırlıyor. Şimdi servisleri yapmak üzere son şeyini yapıyor. İki kişi olduğumuz için kestikten sonra iki porsiyon halinde ayırıp pişiriyor. Evet, deniyoruz. 10 puan. Yani ağzımda yok gibi. Isırdıkça yağ patlıyor ağzımda. Bu kadar aromalı, bu kadar güzel pişmiş bir et hiç yememiştim. Beklentilerimi tamamıyla karşıladı yani. İlk etimiz mükemmeldi. Şimdi ikinci et deneyeceğiz. Evet, yemeğimizi yedik ve çıktık. Yani totalde 29 bin yen gibi para ödedim. 6 bin lira yapıyor. Yani burada yemeğe ödediğim en büyük paraydı ve Türkiye'ye kıyasla da yüksek para ödediğimiz diyebileceğim tek yemek de bu oldu. Ama yani ilk defa işte 10 puan verdiğim kendi çapımda bir yemek mükemmeldi. Yani kelimelerle anlatılacak gibi değil. O etin yağı, pişmesi, şovu, her şey mükemmeldi yani. Zaten Kobe'yi listemize koymamızın en büyük sebebi Kobe etini yemekti. Onun dışında şu an etrafı gezeceğiz. Sağa sola bakacağız. Çok farklı bir şey görmüyoruz. Göremediğimiz için de plana da koymamıştık. Biraz bakındıktan sonra Osaka'ya, otelimize geri döneceğiz. Şimdi sağa solu göstereyim size. Burada da yine Japonya'da görmeye alışkın olduğumuz bu renkli tabelalar ve restoran sıralamasının olduğu bir çarşı düzeni. Artık buna alıştık. Ama burası da yine benzer şekilde yapılanmış. Eğlenceli, güzel ve hareketli bir yer.
Evet, son bir iki saattir yürüyoruz ama çok böyle gösterecek, takdire şayan bir şey göremedik. Yani ara sokaklara girip girip kayboluyoruz. Kafamıza göre bir şeyler bakıyoruz. Yediğimiz eti düşünüyoruz hala da. Dolayısıyla videoyu kapatmanın zamanı geldi bence. Yani bugünkü plana ekleyebileceğimiz tek şey bir sake brewery'sine gidebilirdik. Yani o sake damıttıkları bir üretim tesisine gidip orayı görebilirdik. Ama bugünkü planımıza oturtamadık. Yani Nara ve Kobe için bir gün ayrılması bence yeterli. Buraları da görmek için ve bu lezzetleri, bu deneyimleri yaşamak için. Çünkü Japonya'da yapılacak çok fazla şey var. Ve çok geniş zamanınız yoksa, yani biz 2 hafta ayırdık. Ona rağmen Kobe ve Nara'yı aynı günde çıkartmak zorunda kaldık. İkisi bir güne yetiştirilebiliyor. Ben öyle yapmanızı öneririm. Bence yeterliydi. Bunun dışında da söyleyeceklerim bu kadar. Şu an Japonya seyahatim devam ediyor. Hala yaklaşık bir 5-6 günümüz daha var. O yüzden farklı videolar da olacak. Diğer videolarda görüşürüz.